Şu takım nasıl bir güzellik, nasıl bir zariflik arkadaşlar. Özel serilerimizden efsane bir takımım geldi. İki rengiyle e, öncelikle turkuazını giyinin, bir de siyahını göstereceğim size. İki renkte yıkılıyor. Hiçbir şekilde kaçırmamak gerekiyor. Hem böyle takım olarak çok güzel duruyor. Hem de ayrı ayrı zaten bizim şu kırışık doku ipek gibi olan eteğimizi biliyorsunuz. Çokça kullanacağımız parçalar bunlar. Öncelikle şu üst kısmını bir göstermek istiyorum. Omuzlarındaki büzgü detayları, şu belindeki lastiği ve yakasındaki bakın şu aksesuar detayları muhteşem bir hava katmış. Alın bunu cinlerde de kullanın. Palazzo pantolonlarınızda da giyinin. O kadar o kadar güzel ki bu arada takım olarak satılıyor, bilginiz olsun. Kumaş ipek gibi, asla elektriklenmez, tene yapışmaz. Eteğimizin beli lastikli. Lastiğini içeriye doğru kıvırıyorsunuz, bilginiz olsun arkadaşlar ve isterseniz birkaç kat da katlayabilirsiniz. Ben şu anda normal tek katını katladım. Kendi boyunuza göre ayarlayabilirsiniz. Elektriklenmez, ütü istemez, tene yapışmaz. Muhteşem bir kalite göndereceğim size arkadaşlar. Kesinlikle kaçırmayın. Efsane bir takım. Şöyle arkadan nasıl duruyor göstermiş olayım. Arka duruşu da inanılmaz güzel. Söylediğim gibi bu boy istemiyorsanız midi boylarda da belden ayarlayabileceğiniz çok güzel bir etek ama boy uzunluğu da gayet iyi. Bluz zaten yıkılıyor.